Her önüne gelen Rera, Herrera diye alınır mı? Kolay mı öyle? Oh, ne ala?
He?
Yok öyle, biz Mualla'yı aldık.
Kim aldınız?
Mualla.
Mualla kim?
Mualla bizim ilk kadın teknik direktör, direktörüye, direktörist.
Ulan kadın teknik direktör olur mu ya?
Kadın bakan oluyor, kadın başbakan oluyor da herkes imreniyor. Niye kadın teknik direktörü olmuyor? Türk spor tarihine altın harflerle yazılacak bizim kadın direktörüye.
Nerede? Nereden aldınız bu kadını?
Hisar pavyondan,
Efendim?
Hisar kulüpten aldık. Anadolu ve Rumeli Hisarları kulüpleri başkanı tavsiye ettiydi. Çok iyi bu dedi, bunu al dedi. Onu aldı.
İyi mi gerçekten?
Çok iyi patron.
Ha. Nerede peki şimdi bu kadın?
Çay ocağındadır şimdi aşağıda orada.
Git çağır bakayım bana.
Yani canım kalsın o da orada.
Git çağır bana!
Tabii başkası olsa çağırtmazsınız karı iyi dedik diye çağırmadan hemen
Patron, lokalde bir adam var, bir şeyler söylüyor, anlamıyorum. Turist galiba.
Turistin ne işi var lan burada? Topkapı Sarayı mı oğlum burası?
Vallahi bilmem ama Türk olmadığı kesin.
E, Türk olmadığı kesinse ve ortalığı karıştırıyorsa senin ne işin var burada? Fırla git bak, fırla!
Başla.
Ulan kulüp mü burası, tımarhane mi burası anlamadım ki ya.
Gel Mualla'cığım, gel canım işte. Türk futbolunun medarı iftiharı Mahmut Taş ve de teknik direktöriyemiz Mualla Par.
Nasılsın Cici? Ee, nasılsın Sayın Başkan?
Şşş, teşekkür ederim de yani böyle bir e, teknik direktör için bu kıyafet biraz şey değil mi ya?
Kapalı buldunuzsa daha dekolte kıyafetlerim var, hemen değiştiririm.
Yok yok yani şimdi bu iş kıyafeti patron, yani iç kıyafeti. Kulüpte bunu giyiyor. Kulüpte de yani antrenmanda da başka kıyafetleri var yani, eşofmanları da var.
Aa tabii bu iç kıyafetin değil. Aslında eşofmanlarım da var.
Patron, patron. Burada ne kıyafetler var patron bir görsen. Deriler meşiller falan var, böyle çizmeler, kırbaç mırbaç böyle kelepçe melepçe zincirli, metalli, heavy metal.
Daha önce hangi futbol takımını çalıştırmıştınız?
Benim takımı çalıştırıyordu. Yani ilk bizim takımda başlıyor.
Evet, takımın tamamını değil de tek tek çalıştırdım.
Tabii yani takımın geneline de şey yapıyor da, e, idman veriyor da bir de süper futbolculara özel tek tek veriyor idman.
Part time yani. Özellikle geceleri.
Nasıl geceleri?
Sıcak yaz geceleri, soğuk kış geceleri de olabilir.
Efendim?
Yani çocuklar gece maç, gece maçları yapıyoruz ya patron.
Evet.
Gece maçlarında çocuklar acemilik çekmesin diye onlara da geceleri veriyor. Yani gece gündüz veriyor maşallah.
Olmaz gene de yani böyle e, bu kadar e, <laughs> cazibeli ve nefes kesici enfes bir kadın yani bizim bu kadar hergele arasında olunca olmaz. E, sonra herkes ne der?
Ay.
Ne diyecek? Ölmeye, ölmeye, ölmeye geldik. Muallaya gömmeye geldik. Ölecek, ölecek, öleceksiniz. Muallanın şeyini göreceksiniz.
Tribünler hop oturup hop kalkar, hop oturup hop kalkar vallahi.
Aa, siz hiç merak etmeyin. Ben çok tecrübeliyimdir. Evelallah muma çeviririm.
Bir haftada çocukları muma çevirdi, mum. Hepsi şöyle çocuklar.
Hele sizin yardımlarınızla Sayın Başkan.
Patron!
Allah! Karım mı geldi? Nerede? Karım nerede? Ne zaman geldi?
Yok yok, telaş etmeyin patron.
Ha?
Yenge Bodrum'da, bilmiyor musunuz? Şimdi moda ya, kışın Bodrum'a gidiliyor.
Ha ha. Ne var?
Turist çaycıyı dövüyor.
Anlamadım.
Ah, bizim İngiliz sıkılmıştır canım. Turist çaycıyı dövüyor diyor da bizim İngiliz diyorum sıkılmıştır o.
İngiliz kim ulan?
Canım işte bizim İngiltere'den getirdiğimiz futbolcu patron. Yeni transferimiz. Ne o? Dört, four. Ne four? Strafor. Extra four. Santrafor, santrafor. Bizim İngiltere'den transfer ettiğimiz santrafor. Ve
Çaycıdan viski istedi, vermeyince boğmaya kalktı.
hay Allah, bunlar böyledir evladım. Her şey patrona söylenmez. Git sen işi bağlı orada, tamam. Ayır onları, ben geliyorum, tamam. Bizim İngiliz sıkılınca böyle yapıyor olabilir.
Ne biçim futbolcu lan bu böyle?
İyi futbolcu, çok iyi futbolcu patron. Bu sene bizim gol kralı adayımız.
Olur böyle şey. Bir çaycıdan viski istiyormuş.
E bunlar içiyor yani, içmezse kan çıkar.
Ne çıkar?
Ee, kan yapar. Ya içki, onun için içiyorlar.
Allah Allah. Bu kadar yıldır viski içerim, kan yaptığını ilk defa duyuyorum.
Ya ben de bilmiyordum. Tony söyledi.
Tony kim?
Tony işte bizim Şimşek Tony. Şimşek Tony.
İngiltere'de hangi takımdan transfer ettiniz bu Tony'yi?
Chesterpool Senal.
Ne?
Chesterpool Senal.
Ne lan bu?
Karma.
Ne karması?
İngiltere karması. Yeni bu. New London Karma.
Tony.
Tony. Şimşek Tony.
Dünya Kupası'nda oynadı mı bu herif?
Oynadı.
Ha.
Ama bu dünyada değil.
Nasıl?
Öbür dünya kupasında oynadı. Bu dünya kupasında oynar mı bu Tony? Tony iyi futbolcu. Patron bildiğiniz gibi değil. Tenezzül etmez be bu dünya kupasına. Siz bu dünya kupasına dünya kupası mı diyorsunuz yani? Adamlar rakip kaleye gitmeden şampiyon oldular o mavi beyazlılar.
Muhalle Hanım. Vallahi maalesef işiniz biraz güç olacak galiba.
Niye?
E baksana, bir de İngiltere'den gelen oyuncuyla uğraşacaksınız.
Aa, ben ne İngilizlerle uğraştım, bana vız gelir. Şimdi Amerikalıları bekliyorum.
Hayda. Amerika'dan da mı transfer ettik birini?
Yok yok, transfer değil şimdi. Suudi Arabistan'dakiler gelecek ya tatile buraya, kulübe.
Demek iyi İngilizce konuşmasını biliyorsunuz ha?
Oui.
Ah, ne kadar güzel İngilizce konuşuyorsunuz.
İtalya'da çok kaldı.
<laughs> Demek ki Herrera'nın yakın arkadaşısınız.
I want to get my money, nobody pays. I want to drink, nobody gives. What the fucking club is this?
Ne diyor bu adam?
Severim diyor kulübünüzü diyor. Yani ben bu kulübe severek geldim diyor. Koyarım kulüp. Baş koydum diyor. Ben bu sevdiğim kulübe baş koydum diyor.
Kim ulan bu?
Tony.
Hangi Tony?
İşte bizim Tony.
He?
Tony bizim.
No Tony bizim, Tony McGill.
Tony Gillerdenmiş, Tony Gillerden.
İngiltere'den transfer ettiğinizi söylediğiniz santfor bu mu lan?
İngiltere'den transfer ettiğimiz bu.
Hangi Dünya Kupası'nda oynamış bu hergele?
Ne bileyim ben de merak ettim. Sorarız patron. Hangi Dünya Kupası'nda oynadın lan sen Hergele?
Bak.
Bak değil, which which? Which world maşrapa? Kupa kupa. Which world kupa playing football?
I don't get you.
Ne diyor bu?
Onu geç diyor, mühim değil diyor.
Nasıl onu geçiyor be? Hangi Dünya Kupası'nda oynamış bu moruk?
bin dokuz yüz elli dört İsveç.
Aa, aa.
Yeni ama daha yeni yeni.
Aa, sen üzülme patroniko, üzülme.
Ben nasıl üzülmeyeyim? Elin bin yaşındaki ihtiyar moruğunu takıma sokmaya çalışıyor it oğlu itler. Ulan dedem yaşında bu herif benim be!
I want to drink.
Ne diyor?
Ben senin deden değilim diyor. Öyle biraz yaşlı gibi duruyorsam da diyor, o da çocukluğumda geçirdiğim bir hastalıktan ötürü saçlarımın dökülmesindendir diyor. Tarama özürlü olmamı da ikide bir yüzüme vurmayın diyor. Sizin futbolcularınızı da cebimden çıkarırım diyor.
Ne cebinden?
Mont cebinden.
Ulan herif iki kelime söyledi, on beş dakikadır tercüme ediyorsun be!
Ama bunlar derin mana içeriyor patron. Manalı konuşur bunlar. Manasızlığın lüzumu yok.
Kaç para verdiniz bu hergeleye?
Aman para mı patron? İki buçuk.
Ne? iki yüz elli bin lira mı verdiniz bu enkaza?
iki yüz elli bin liraya ne alıyorsun patron?
İki buçuk milyon mu yoksa?
Ya iki buçuk milyon para mı artık?
Bana bak menajer, bana bak menajer, bu çöplüğe yirmi beş milyon verdik demeyin ha!
Aman yirmi beş milyon para mı artık? yirmi beş milyona futbolcu mu kaldı patron?
Aa, iki yüz elli milyon lira vermişler şuna!
Yahu iki buçuk milyarcık para verdik. iki buçuk milyarcık. Ah patron, patron. Patron, patron. Patronum. Pat, Allah Allah. Ne tatlı param var senin de, ne kadar kıymetliymiş param be. beş yüz milyon verdim bu kele. iki milyara da Sarıyer'de villa aldım. Oh.
Hey you.
Ne?
I want to drink beer.
Az siktir lan.
What?
Has faktör ulan. You know?